Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz izlediğinizde kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nizli gün yeni harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz Arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın